Merkez Bankası'nın altın alımlarını durdurmasıyla alakalı. O olayın aslı şöyle. Arka planında şöyle bir detay var. Türkiye yerli üretilen altınlardan, yani Türkiye'deki madenlerden, altın madenciliği faaliyeti yürütenlerden normalde altın alımlarında önceliğe sahip. Böyle bir yasal düzenleme var. Bir maden altın ürettiği zaman diyor ki ben alacağım dediği zaman onu iç piyasaya değil Merkez Bankası'na satmak zorunda. Merkez Bankası almazsa bu iç piyasaya gidiyor. Şimdi bugün yaptıkları açıklamada şunu söylediler. Biz yerli üretilen altınları almayı durduruyoruz. Aslında yani sanki altın alımı durmuş gibi bir görüntü, izlenim veriyorlar ama aslında dünyadan altın ithalatının gerçekleşeceğini, Merkez Bankası tarafından bu işin ya da ithal edip oraya rezervlere ekleneceğiyle alakalı bunda herhangi bir kesinti yok. Peki neden Türkiye'deki altın alımlarını durduruyorlar? Bunun çok basit bir sebebi var. En azından görünürde öyle bir sebebi var. O da şu, epey bir süredir cari açığı azaltma adına altına yasak getirdi. Daha doğrusu kısıtlamalar getirmişlerdi altın ithalatına. Böyle işte ek vergiler, gümrük vergileri. Böyle olunca ne olmuştu? Türkiye'de iç piyasayla dünya arasında kilo başına bir kilo altında 10 bin doları bulan farklar oluşmuştu. Fiyat farkları oluşmuştu. Şimdi bunlar bunu da ben muhtemelen 2-3 ay falan sürdürecekler. Belki daha fazla uzun da sürmeyecek. Bunu zaman içinde göreceğiz. Ama böyle olunca buradaki madenlerin ürettiği altınlar iç piyasaya gidecek ve iç piyasadaki bu aradaki fark, bu açığı hem dengelemek adına fiyat farkını, ondan sonra çünkü arzdaki artıştan dolayı, hem de bu cari açığın azalmasına bir nebze daha hizmet etme adına böyle bir karar aldı ama aslında altın alımını durdurmuş değil.